bin dokuz yüz kırk yılında doğup büyüyen gurbetçi merhum Mustafa Aker. Mustafa Aker artık bu dünyada görevini tamamlamıştı. seksen iki yaşında birinci ayın biri iki bin yirmi üç yılında Almanya'da gözlerini hayata yumdu. Uçağın soğuk bölümünde vatanına getirildi. Cenazesi büyük bir kalabalıkla Allahören köyüne babasının yanına defnedildi. Arkasından evlatları tarafından sürekli kurbanlar kesiliyor, hatimler okunuyor, dualar ediliyor. Kırk erkanı Almanya Cem Evi'nde gerçekleşti. Merhum Mustafa Aker'in sene-i devriyesi hazırlıkları yenildikçe ruhuna varsın düşüncesiyle başladı. Sarmalar sarıldı, kazanlar kaynadı.
Hanımlar elinize sağlık. İnşallah Allah'ım iyi günlerde de bu hizmeti görelim.
Amin inşallah.
Hep böyle kötü günlerde değil.
Bereket olsun. Mustafa abinin ruhuna değsin.
Ah babam.
Ruhu şad olsun.
Babam, babamı çok arıyorum Sevim abla, çok.
Ya tabii.
Bugün sağ olsunlar bütün arkadaşlar.
Rabbim nurlar içinde yatırsın inşallah.
Zeynep. Zeynep. Babama çok e, emeğiniz geçti. Allah sizden bin kere razı olsun Ayla.
Rabbim nurlar içinde yatırsın inşallah.
Ee,
Sene doldu. Ne çabuk geçti Cemile abla.
baba, babama beş sene yani ne çabuk geçti değil mi?
Sarmasını saracağız inşallah. İnşallah yarın bir e, mevlidini vereceksin galiba, değil mi? Ee, Allah yemek verecek Cemile abla.
Vereceğim, yemek vereceğim.
Rabbim kabul etsin. Rabbim haberdar etsin inşallah öbür dünyada. Mekanı cennet olsun. Nurlar içinde yatsın.
Amin. Amin. Bir şey daha yaptığın zaman hep ne yapıyordu, Allah razı olsun diyordu değil mi?
Evet, eline sağlık. Yemeğini yerken eline sağlık.
Ay.
Allah mekanını cennet etsin inşallah.
Babamı unutamıyorum ben hiç, hiç unutamıyorum.
Cemile abla, hepimizin gideceği yer ora.
Her tarafta ağ- ağlamak geliyor.
O dünyaya hak. O dünyaya yalan dünya. O dünyaya hak ya.
Ya bu yalan dünya, hepimizin gideceği yer ora. Ne mutlu onlara bak, tertemiz evlatları yıkadı, götürdü, gömdü. Bak arkasından yemeğini veriyorsun, hayırlarını yapıyorsun. Bize yapan olur mu acaba? Nurlar içinde yat.
Biz biliyoruz bize ne olacak yani.
Yaparlar, yaparlar. Oldu, hakkınızı helal edin, oldu.
Aynen. E, helal olsun ne demek.
Allah kabul etsin. Her şey iyi olsun. Nur içinde yatsın. Allah da seni yaptıklarını kabul olsun. Haydi.
İnşallah, amin. Hadi.
Allah kabul etsin amcaya ne yapıyorsan, ruh, onun ruhuna gitsin.
Bu da Fatma.
Son dokunuşlardan sonra misafirleri ile tek tek ilgilenildi. Büyük bir katılımla eş, dost, akraba, sevenleri hep bir arada dualar eşliğinde merhumu andılar. Duygu dolu anlar yaşandı.
Geçenlere rahmet, kalanlara sağlık, selamet, Ali'den inayet, Veli'den himmet ola. Mustafa Aker dedemizin makamı Ali, mekanı cennet ola. Bismillah Allah Allah, evvel Allah diyelim, kadim Allah diyelim, herdem Allah diyelim. Mustafa Aker dedemizin anısına bir lokma geldi, destur ya şah diyelim. Hak nasip eyledi. Beraberce dostları olarak paylaşalım, yiyelim, canı dilden, canı gönülden şükredelim, demine hü diyelim. Kapanış duası, Bismillah Allah Allah, elhamdülillah, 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 nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaati ya Resulallah. Erenler sofrası olsun, hak lokması olsun, yiyenlere helal, yedirene delil olsun. Kazanıp getirene, pişirip kotarana, bu hizmeti görene, aşk-ı şevk-i nur iman olsun. Hizmet sahiplerinin hizmetleri, lokma sahiplerinin lokmaları, kurban sahiplerinin kurbanları, niyaz sahiplerinin niyazları hak katında kabul ve makbul olsun. Bizlere nasip olan, ihsan olan nam-ı nametler için, nice nice nimetler için Yüce Allah'a şükür ve senalar olsun. Bulamayanlara, açlara, muhtaçlara da ihsan eylesin. Cenab-ı Hak sofralarımızda mihmanı, gönüllerimizde aşkı, imanı eksik eylemesin. Artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin, Hızır bereketini versin. Hizmetleriniz kabul ve makbul olsun.
Ve Yüce Allah merhum Mustafa Aker dedemizin ruhuna vasıl eylesin. Gerçeğe hürmüne ya. Helal hoş olsun canlar.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.
Nübüvvetin nuru aşkına,
Ya Muhammed, Ya Muhammed, Ya Muhammed.
velayetin nuru aşkına.
Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali.
Hizmetiniz kabul olsun dedim. Allah. Çün çera fakir uyandırdık o hüdanın aşkına, ol Seyyid-i Kevneyn Muhammed Mustafa'nın aşkına, ol Saki Kevser Ali el Mürtaza'nın aşkına, Pirimiz Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin aşkına, cümle evliyanın, enbiyanın, yanan ve yakılan enbiyanın aşkına, çeralarımız yansın, uyansın, mekanlarımız bu ilahi nurla aydınlansın ve gönüllerimiz onların ilahi nuruyla aydınlansın. Bu yolun kapısı, hayat denen bu yolun son kapısı ölümse, her kapıda ağlayıp bu kapıda gülümse. Bazen insan öyle durumlar oluyor ki ölümü de arar oluyor. Onun için Allah ölümün de hayırlısını versin, elbette ki gecinden versin ve Mustafa Aker dedemize nasip olan o son nefesine kadar ailesinin, kızının, torunlarının, o evlatlarının yanında.
Değerli canlar, hoş geldiniz herkese, sefalar getirdiniz. Ee, dedelerimiz ilk önce, hizmete başlamadan önce e, dedemizin hakkında e, bir kısa video hazırladık. E, hayatını kısaca böyle gösteren, son anıları e, izah eden bir video hazırlandı. Onları şimdi size ilk başta sunmak istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Ruhu şad, mekanı cennet, toprağı bol olsun.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sakana ve cealena minel müslimin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme zid ve la tengus nimeten kesireten bi hürmetil Allah rızası için Mustafa Aker abinin, Hacı, Hacı Mustafa Aker abinin Almanya'da Köln'de durulan Halil Örenli Ruhu için, sene devresi için, e, vermiş olduğu bu nimetler için, Allah rızası için El Fatiha tema salavat.
Ya Rabbi.
Hatmi Şerif'in okunmasına vesile olan, rahmeti Rahman'a kavuşan merhum Mustafa Aker abimize rahmetinle muamele eyle. Amin. Bunun Hatmi Şerif'in sevabından ve şu anda yapılan duadan Mustafa Aker abimizi haberdar ve hissedar eyle. Amin. Ruhunu şad eyle. Amin. Mekanını cennet eyle. Amin. Hesabını kolay eyle. Amin. Sevgili Peygamberimize komşu eyle. Amin. Günahları affeyle. Amin. Kendisini cennetinle, cemalinle, sevginle, şefkatinle ve merhametinle yargıla Allah'ım. Amin.